CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu terör olayları ve açılım süreciyle ilgili konuştu. AKP iktidarındaki 13 yılda sorunun çözülemediğini söyleyen Kılıçdaroğlu, biz bir iktidar döneminde bu sorunu çözeriz, çözemezsek de gideriz dedi. CHP lideri sorunun mecliste çözülmesi gerektiğini savundu.
Sorunu çözecek olan organ Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Biz bunları söylediğimizde bunların hiçbirisi olmaz dediler. Kredi açıyoruz dedik, nasıl bunu dersin diye kıyameti kopardılar. Şimdi acı ve gözyaşı satıyorlar. Türkiye'nin güneydoğusundaki kentler silah deposu haline getirildi. İyi de bu kentler silah deposu haline getirilirken ülkeyi CHP mi yönetiyordu?
Kılıçdaroğlu HDP'ye de PKK'ya karşı daha gür bir söylem tutturma çağrısı yaptı.
HDP PKK'ya silah bırakın diye çağrı yapıyor. Daha gür bir söylem tutturmalı. Açıkça PKK'yı suçlamalı. HDP'nin bu seçimde ne oranda oy alacağını bilmiyoruz. Anketlerden sonucun çok fazla değişmediği gibi bir tablo ortaya çıkıyor.
Kılıçdaroğlu 1 Kasım seçiminde milletvekili aday listelerinin büyük ölçüde korunacağını kaydetti. Listeleri %99.9 değiştirmeyeceğim dedi.